Arkadaşlar merhabalar. Atakum Yeni Mahalle'deyim. Ekranlarda gördüğünüz bu binanın beşinci ve altıncı katlarında iki tane üç artı bir daire satıyorum. Bu daireler sıfır kat mülkiyeti e, tapulu. E, şimdi bu portföyü tanıyoruz. Arkadaşlar ekranlarda gördüğünüz bu bina sol cephe beşinci ve altıncı katta satışa sunduğumuz daireler. Köşe başı bir bina burası. Atakum Yeni Mahalle'deyim. on dokuz Mayıs Bulvarı'nın iki yüz elli metre üstünde kalıyorum. Denize olan mesafemiz yaklaşık bin yedi yüz metre. Tramvaya da dokuz yüz metrelik bir mesafedeyim. Şu aşağıdaki binanın sağ tarafından girişli açık otoparkımız var. Önündeki sokak, e, karşısı yine konut alanı yapılmamış. Sadece boş burası e, mevcut. Altında bir iş yeri var. Şu şekliyle merdiven ve engelliye uygun girişimiz mevcut. Zirve apartmanı olarak geçiyor. Şu soldaki alandan da aşağıya aracınızı park ettiğinizde yukarı çıkıp buradan aşağı inebiliyoruz. Kod farkından dolayı şu alan binaya ait otopark alanı. Burada şu haliyle bir kamelya yeri ayrılmış ama konulmamış. Karşısı konut alanı. Bölge bu haliyle iki sokak üstünde villalar başlıyor arkadaşlar. Şifreyle giriyoruz. Çok güzel bir girişimiz mevcut. Her şey yerli yerinde, tertemiz bir apartman. Çıkış yönümüz de bu haliyle. Şöyle göstermek istiyorum. Asansörü tutuyoruz. Güzel, hoş da bir asansörümüz var. Ben beşinci kattaki daireyi tanıtacağım. Bir de altıncı katta satılık dairemiz mevcut. Çok hoş müzikleri olan bir asansör.
Dairemiz tam karşıda arkadaşlar. Her katta iki daire e, mevcut. Doğalgazlı, sıfır kullanılmış e, bir daire. Dış kapıdan girdiğimizde sağda iki, dört, altı kapılı bir vestiyer alanımız mevcut. Yine burada bir diyafonumuz var. Görüntülü. Sigorta prizleri kapının arkasında. Yine farklı cepheden, çıkış yönünden daha iyi göstermek istiyorum. Şöyle bir iki tanesini göstereceğim. Portmanto yeri. Burası ayakkabılık yeri. Yine şurada kiler şeklinde dizayn edilmiş bir alan var. Altı da çamaşır makinesi ve çamaşır kurutma makinesi yeri üstü. Kiler olarak da kullanılabilir. üç artı bir daire arkadaşlar. Karşıda mutfak var. Hemen solda evin salonu. Sağda da yatak odası koridorlarına gidiyoruz. Ben mutfaktan başlamak istiyorum. Çok hoş, kullanışlı bir mutfağımız var. Yerler altmışa yüz yirmi granit. Lavabonun yanında yine camımız mevcut. Şu alanda çok rahat yemek masası konabilecek bir alanımız mevcut. Evet, buradan evin ana balkonuna çıkabiliyoruz. Aynı zamanda salondan da buraya geçiliyor. Oradan daha detaylı e, tanıtacağım. Açık renkler kullanılmış arkadaşlar. Evin salonu otuz beş metrekarelik bir salonumuz var. Tavanları da göstermek istiyorum. Ve yere kadar Fransız cam arkadaşlar. Ee, ve buradan e, sokağın e, görünümü ve şu karşılarda alanlı bölgesi, villalar bölgesi diye çektiğim videolar var, hatırlarsınız. E, iki sokak yukarısı villalar bölgesi. Salondan evin balkonu. Geniş bir balkonumuz var. Kombi yerimiz e, burada. Buradan değil de diğer odadan deniz manzaramız da e, mevcut. Evet, yatak odası koridorlarına geçiyorum. Sağda alaturka bir tuvaletimiz var. Çoğu aile burayı kiler olarak kullanıyor. Hemen onun yanında evin ana banyosu. Kat mülkiyeti tapulu arkadaşlar. üç artı bir net yüz elli metrekare.
Şöyle döneceğim burada çıkış yönünü de göstermek istiyorum.
Yeterli büyüklükte bir banyo. Yine yatak odalarından bir tanesi. Yerler şu haliyle çok açık ve pastel renkler kullanılmış. Gayet hoş duruyor. Ve ikinci yatak odamız. Bu yatak odasında ikinci bir balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereceğim. Kapının sağında. Ve bu balkondan deniz manzaramız da e, mevcut. Yani Atakum'u, denizi şu açıdan görebiliyoruz. Buradan denize olan mesafemiz bin yedi yüz metre civarı. on dokuz Mayıs Bulvarı'nın üzerinde burası arkadaşlar. Tramvaya da yaklaşık dokuz yüz elli metre mesafedeyiz. Evet, tam karşıda, koridorun karşısında ana yatak odamız var. Bakın iki ayrı cam konulmuş. Karşıda ufak bir giyinme odası var ee, içerisinde. Ebeveyn banyolu. Orayı da şöyle göstermek istiyorum. Yaklaşık bir aileye, küçük çaplı bir aileye burası yeter. Ek olarak gardırop da koymak gerekebilir, onu söyleyebilirim. Burası da ebeveyn banyosu. Yine tavanlar şu haliyle, her şey yerli yerinde. üç artı bir, sıfır ara kat bir daire. Bir de bunun üzerinde var arkadaşlar. Fiyatları ilanların altındaki açıklamalarda yazıyorum, bilginiz olsun. Şimdi yatak odasından çıkıyorum. Arkadaşlar Atakum Yeni Mahalle'deki üç artı bir ara kat bu dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.